Yaşanan her yeni skandalda, her yeni yolsuzlukta, her yeni beceriksizlikte bir kez daha anlıyoruz ki bu zihniyetin artık milletimize verecek hiçbir şeyi kalmamıştır. Partili Cumhurbaşkanlığı dedikleri bu ucube sistemde milletimizin çilesi dağ olmuş ama iktidar ve şürekası için her şey yolunda. Ekonomi yoğun bakımda, adalet ağır yaralı, demokrasi sizlere ömür ama ağalara göre işler tıkırında. Türkiye bu zihniyeti daha fazla taşıyamaz. Milletimiz bu zor zamanlarda ne yiyor, ne içiyor, ne yapıyor umurlarında bile değil. 4 ayda 434 vatandaşımız intihar etmiş. Umurlarında bile değil. Her gün memleketin bir yerinden bir cinnet çığlığı yükseliyor. Umurlarında bile değil. Önümüzdeki dönemde özellikle hizmet sektöründe işten çıkarmalar artabilir. Yılın ilk 5 ayında 2.750.000 yeni icra dosyası açılmış. Çekilen krediler ödenemiyor. Borçlar artık ödenemiyor. Ama Sayın Erdoğan gerçeklerle yüzleşeceğine bize hala 2053 masalları anlatıyor. Bu düzen böyle gitmez. Türkiye böyle yönetilmez, yönetilemez. Ömrünü tamamlamış, milletine sırtını dönmüş bu iktidarın artık görevi devretme zamanı geldi. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Bunu karış karış gezdiğimiz Türkiye'de milletimiz söylüyor. Ezilen, yok sayılan, sokakta yürüyemeyen kadınlar bizi çağırıyor. İşsiz gençlerimiz, umutsuz milyonlar bizi çağırıyor. Ay sonunu getiremeyen emekliler, emekçiler bizi çağırıyor. Memleketin yağmalanan doğası, cennet köşeleri, ırmağı, ağacı, suyu bizi çağırıyor. İkizdere, Kaz Dağları, Salda Gölü bizi çağırıyor. EYT'li kardeşlerim bizi çağırıyor. 3600 ek gösterge hakları verilmeyenler bizi çağırıyor. Atanamayan öğretmenler bizi çağırıyor. Ez cümle, memleket bizi, millet bizi çağırıyor. Değerli dava arkadaşlarım, bizler o kutlu çağrıyı duyuyoruz. Milletimizin ilk sandıkta bize vereceği sorumluluğu layıkıyla yerine getirebilmek için bugünden çalışıyoruz. Biliyoruz ki milletimizin huzur ve refahı için, zengin ve mutlu bir Türkiye için ilk iş bu ucube sistemden kurtulmamız gerekiyor. İşte o nedenle bugün bu salonda milletimizin huzurunda karşı bir aradayız.
Bugün bu salonda, ekran başında bizleri izleyen milyonlarla bir aradayız. Güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye için atacağımız ilk adımı aziz, aziz milletimizin takdirine sunuyoruz. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimiz milletimize, memleketimize hayırlı olsun.
Aziz milletimiz, bugün Türkiye'mizi umut dolu yarınlara taşımak için bir aradayız.
Asil milletimizin hakkı olan güçlü ve mutlu bir Türkiye için.
Milletin Meclisi'nin yeniden milletin sesi ve güvencesi olduğu,
etkin denetim ve yetkin kurumlarla devletin güçlü olduğu bir Türkiye için bir aradayız.
Mahkemelerin hakkın ve haklının yanında olduğu,
demokrasinin tam ve kamil uygulandığı adil bir Türkiye için hep birlikteyiz.
Basının tarafsız, yönetimin şeffaf ve tertemiz olduğu,
tüm çocukların sağlıklı, kadınların güven içinde yaşadığı,
gençlerin mülakatla değil, liyakatle iş bulduğu huzurlu bir Türkiye için hep birlikteyiz.
Üreten, ürettikçe kazanan,
esnafımız, işçimizle, çiftçimizle,
refah içinde yaşayan emeklilerimiz,
nefes alan engellerimizle zengin bir Türkiye için.
Tüm canlıların saygıyla,
ormanların sevgiyle korunduğu, bereket dolu bir Türkiye için.
Ve 84 milyon olarak gurur duyacağımız bir Türkiye'yi milletin evinde, Türk milletiyle birlikte yönetmek için bugün burada omuz omuzayız. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem milletimize armağan olsun. Evet. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu anlatalım hele. Sağ olun. Teşekkür ederim. Büyük Türk milleti, iyi ve cesur evlatların bugün burada. Yolsuzluğun, yoksulluğun ve yasakların sebebi olan bu ucube sisteme son vereceğiz, son verecekler burada. Hukuksuzluğa, keyfiliğe, liyakatsizliğe, adaletsizliğe dur deyip milletimizin huzur ve refahı, gençlerimizin geleceği için iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemi milletimizle birlikte inşa edeceğiz. Peki iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir?
Öncelikle belirtmek isterim ki iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem sosyal hayattan ekonomiye, adaletten diplomasiye, doğadan demokrasiye hemen her alanda ülkemizin karşılaştığı sorunların anahtarıdır. Türkiye'nin partili cumhurbaşkanlığı sistemiyle içine düşürüldüğü sıkıntılardan çıkış yoludur. Adaleti, vicdanı, liyakati, ortak aklı, devlet geleneğine yakışanı gösteren, milletten yana olanı tarif eden, devletle milleti yeniden buluşturan bir sistem tasarımı, bir ilkesel çerçevedir. Aziz milletim, 12 Eylül darbesi ve devamındaki süreç, yüksek seçim barajı ve seçim kanunlarındaki çarpıklıklar dolayısıyla iktidar partilerine aldıkları oy oranından daha büyük bir güçle ülke yönetme imkanı verdi. Ülke yönetimini ortak akıldan uzaklaştırdı. Yıllar boyu yaşadığımız bu siyasi felaketin ardından FETÖ terör örgütünün 15 Temmuz 2016'da hain darbe girişimi ve devamındaki OHAL döneminde darbe girişimiyle mücadele sloganları eşliğinde partili cumhurbaşkanlığı sistemine geçildi. %50+1'i sağlamak için her şeyin mübah görüldüğü bu sistem siyaseti, seçmeni ve dolayısıyla milletimizi kutuplaştırdı. Milletimizin gelenek ve görenekleriyle harmanlanmış birlik ve dayanışma kültürü yerini kutuplaşmaya, birbirinden uzaklaşmaya, gündelik diyaloglarda bile hakaret dilinin kullanıldığı bir siyasi iklime bıraktı. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemi nedeniyle devletimizin köklü kurumları zayıflatıldı. Kurumsal hafızasına zarar verildi ve binlerce yıllık devlet geleneğimizin yarattığı birikim açıkça tasfiye edildi ve edilmeye çalışıldı. Bunların neticesinde ise bugün tüm gerçekliğiyle yaşadığımız yönetim krizi, ekonomik sorunlar ve toplumsal deformasyon ortaya çıktı. Aziz millet, Türkiye bugün otoriterleşmiş bir rejimle baş başa kalmış durumda. Kuvvetler ayrılığı ilkesinin yerini vesayetin aldığı, denge ve denetleme mekanizmalarının gidip yerine şahsım devleti zihniyetinin geldiği, çoğulculuk ve saygının değil, nefretin yüceltildiği bu ucube sistemle baş başayız. Bu sistemle yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar arasına mahkum edilmiş durumdayız. Bu düzen böyle gitmez. İçinde bulunduğumuz durum anayasal demokrasi yoksunluğu olarak tanımlanıyor. Fransız politik düşünürü Montesquieu 1748 tarihli Kanunların Ruhu isimli eserinde aynen şöyle diyor. Eğer bir idarenin yapısında yasama erki yürütmenin emrindeyse hiçbir şekilde hürriyet yoktur.
Çünkü aynı hükümdarın veya aynı senatonun işleri zalimce yürütmek için zalimce kanunlar yapmasından korkulur. Yargı erki de yasama ve yürütme erklerinden ayrılmış değilse yine hürriyet yoktur. Eğer yargı yasamayla birleşirse vatandaşların hayat ve hürriyetleri açısından o idare keyfe kalmış bir idare olur. Çünkü yargıç kanun koyucunun durumuna düşer. Şayet yargı erki yürütme erkiyle birleşirse yargı korkunç bir zalim kesilir. Bu üç erki de aynı kişi veya kurullar ya da kurumlar kullanırsa işte o zaman her şey mahvolur. Maalesef Montesquieu'nun 273 yıl önce yaptığı bu uyarıdaki hataları demokrasi tarihimizde zaman zaman yaşadık. Demokrasi yolculuğumuz birçok defa kesintiye uğradı. Vesayetler gördük, muhtıralar aldık, darbeler yaşadık. Sondan bir önceki 2016 yılında yaşadığımız FETÖ'cü teröristlerin hain darbe girişimiydi. Sonuncusu ise 2017 yılındaki referandumla geçilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi oldu. Ama şartlar ne kadar zor olursa olsun Türk demokrasisi kesintiye uğradığı dönemlerde bile yaşadığı her zorluktan milletin iradesi ve gücüyle daha da güçlenerek çıkmayı bilmiştir. O nedenle tüm kalbimle inanıyorum ki dün olduğu gibi bugün de Türkiye içinde bulunduğumuz bu zorlu dönemi milletimizin ferasetiyle kısa sürede arkasında bırakacak, açılan yaraları çok kısa sürede el ele verip birlik içinde